Hı? Oh. Tamam. Oldu, bu güzel oldu burası.
Bir uygulaması var.
Evet.
Uygulamasında da bu işte direkt eşleştiriyorsun. Wi-Fi'den bağlanıyor şeye.
Hı hı.
RoboVac diye. Buraya tıkladıktan sonra işte burada istersen bir program yapabiliyorsun. Hangi günler çalışmaya başlasın diye.
İyi, menü Türkçe, o da bir avantaj.
Menü Türkçe. Modları var. Modlarda da işte otomatik yarım saat çalış ya da olduğun yerde dönerek bir bölgeyi temizle ya da köşeleri temizle diye modu var.
Çalış.
Sadece odanın köşelerine gidiyor.
Peki nasıl algılıyor orada? Yani harita bilmiyorsa sensörle.
Sensörlerle köşeye doğru gidiyor. Çarptıktan sonra takip ediyor. Hep sola doğru.
Evet, köşelere doğru devam ediyor. Yani hizasından gidiyor köşelere.
Aynen, onu da gösteririz.
Anladım.
Onun dışında yönlendirebiliyorsun. Şu tuşlarla.
Hı, istersen sen kendin manuelde kullanabiliyorsun.
Manuelde kullanabiliyorsun. Yani uzaktan kumandalı araba gibi oluyor. Bir de şey var. Bul var. Bu da direkt şeyine gidiyor. Yerine gidiyor diye.
Ha.
Yok pardon. Ana üniteye dön var. O oraya gidiyor. <clears throat> Bul ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bul diyelim.
Robotun bul dedim. Başlat. Ses veriyor aynen.
Ses yapıyor. Bul derseniz ses yapıyor.
Robotu bulamazsanız evin içinde kaybolursa buradan bulabiliyormuşsunuz. Bunu ben şimdi öğrendim.
Artık çok büyük bir eviniz varsa <laughs> robotlar nereye gittiyse.
Şimdi hakim değilim. Bunu da şimdi gördüm ben. Onun dışında üniteye dön var.
Şu üniteyi dön daha sonra test edelim.
Hı hı.
Üstündeki olan modları aynı şekilde telefondan da yönetebiliyorsunuz. Artı ekstra bir telefonda mod yok.
Yok.
Evet, burada yine başlat, bul.
Bul tuşu. Zaten bunu bulduğun için gerek yok.
Evet, zaten bulduğun için yok. Bir tane fazla bul var.
Evet. Bir de kumandası var. Bunu da çek. Bir de şöyle bir kumandası var.
O ne işe yarıyor?
Aynı şeyleri burada da yapabiliyorsun.
Hmm.
Evet, aynı
Telefondan değil de.
Evet.
telefondan da kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde. Evet, isterseniz burada bununla da kullanabiliyorsunuz.
Bunun aynen uygulamada yaptığınız her şeyi bu kumandasından da yapabiliyorsunuz. Fan ayarı da var burada. Ne kadar hızlı çekip çekmeyeceği.
Şimdi yerini dön. Şurada priz işaretimiz var. Şöyle gösterelim. Burada yerini koyduk. Şarj ünitesine geri dönmesini sağlayacağız. Şimdi basıyorum bakalım. Nereye gidiyorsun?
Biraz nazlı.
Biraz nazlı geliyor. Doğrudan yerini bulamayacak herhalde. Gel, gel. Biraz zor buluyor yerini ya. Haydi aslanım burada.
Kafasını karıştırıyorsun çünkü.
Evet.
Şu an yerini arıyor.
Buldu artık.
Belki de giderek bir temizleyeyim falan demişti. Boşuna şarj tüketmeyeyim diye. Çok akıllı. Şimdi de kumandadan şu fan değil play tuşuna kumandadan basıyoruz. Çalışmasını sağlayacağız. Evet, korktun mu sen? <laughs> Dumas korktu. Oo, bayağı hızlı geldi. Yuvasına dönerken biraz yavaştı ama.
Evet. Şimdi de modumuz var. Neydi? Etrafında yavaş yavaş dönerek daireler çizerek temizleyecek. Basalım bakalım. Bir de halının üstünde test ediyoruz ki bakalım halının üstünde güzel temizliyor mu? Aslında gayet güzel.
Çok iyi ya.
Güzel.
Evet. Çok iyi temizliyor.
Böyle lokal bir yerde bir sorun olduğunda temizlemesi için güzel. Çapını genişleterek devam ediyor. Daireyi genişletiyor değil mi?